Kim Milyoner Olmak İster ekranlara geri döndü. Kim Milyoner Olmak İster'de ilkokul çocuklarının bile rahatlıkla cevaplayabileceği o soruyu bilemedi gündem oldu. İzleyenler, yuh artık daha neler yorumu yaptı. Uzun süre ara verdikten sonra ekranlara dönen Kim Milyoner Olmak İster'deki soru gündem oldu. Kenan İmirzalıoğlu'nun konuğu olan üniversite öğrencisi, Türk alfabesinin beşinci harfinin adı nedir sorusunu bilemeyince gündem oldu. Kenan İmirzalıoğlu'nun sunumuyla ekranlara gelen Kim Milyoner Olmak İster programında yarışan Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri üçüncü sınıf öğrencisi Ali Eren Şeker, ikinci soruda zor anlar yaşadı. Türk alfabesinin beşinci harfi hangisidir? Yarışmacıya Türk alfabesinin beşinci harfinin adı, okunuşu hangisinin tanımıdır sorusu soruldu. Yanıttan emin olamayan yarışmacı, seyirciye sorma joker hakkını kullanma kararı verince sosyal medyada gündem oldu. Seyircilerin yüzde seksen altısı D seçeneği olan D yanıtını verdi. Yarışmacı, dört saniye kala seyircilerin yardımıyla doğru cevabı verebildi.